Bir haftadır uğraşıyorum. Yorucu bir işlem yaptım. Tablomuz hazır. Lüksemburg figürü mü diyoruz, ne diyoruz? Büyükçe bir tahtaya onu yaptık. Şu anda üst epoksisini döktüm. Islak ıslak kokusuyla duruyor da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Söz verdiğim videolardan ikincisi mi diyelim, birincisi diyelim. İlk çektiğimiz videoyu saymayalım. Akü firmasının göndermiş olduğu aküleri inceledik. Elimdeki akü Delta CGD 12.12, yani 12 volt 12 amperlik kocaman bir akü. Bu akü standart bir akü aslında. Motosikletlerde benzeri tekerlekli araçlarda kullanılan bir akü. Bunu nerede kullanacağız? 1000 wattlık inverterimiz var. İşte videomuzun konusu 12 volt 12 amperlik akümüzü 1000 wattlık inverterle televizyona bağlayacağız. Televizyonumuz bildiğiniz gibi uyduyla çalışıyor. Yani 12 voltluk bir aküyü 1000 wattlık inverter üzerinden hem uydu hem de televizyona bağlantısını yapacağız. Hop, yapıştım. Vallahi yapıştı. Tişörtü daha yeni almıştım. 50 TL para vermiştim arkadaşlar. Epoksiyi ne çıkarır? Bence hiçbir şey çıkarmaz. Bu tişört bundan böyle defolu bir tişört oldu. Figür mügür bir şey diktiririz. Bu şekilde giyiniriz. Neyse, tişörtü mahvettik bu durumda arkadaşlar. Çünkü bu çerçevenin etrafında halinde ıslak epoksi var. Şöyle elime reçel gibi yapışıyor. Bugüne kadar hiç böyle bir aküyle televizyon ve uyduyu aynı anda test etme imkanım olmadı. Kısa bir süreliğine diğer videoda salondaki büyük televizyona bağlantısını yapmıştım ama orada bir 10-15 dakika çalıştırmıştık. Şimdi bu aküyü öncelikle full bir şekilde doldurmam gerekiyor. Doldurduktan sonra televizyona bağlayacağız. En azından böyle bir akü bir televizyon ve bir uyduyu kaç dakika ve kaç saat çalıştırır? Saate pek ihtimal vermiyorum ama şöyle bir saate yakın çalıştırırsa, hani derler ya bundan iyisi Çam'da mı Şam'da mı Kayısı neyse ondan işte. Öncelikle gelin bağlantılarını yapalım. Daha sonra televizyonumu açacağım ve gözetlemeye başlayacağız. Tabii ki televizyon kapanana kadar kamera çekimde olmayacak. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Noktasına virgülüne dokunmayacağım. Ne ileri ne geri. 10 dakika ise 10 dakika, 20 dakika ise 20 dakika, 1 saatse 1 saat. Gerçek bir şekilde aküyü test edeceğiz ve sizlerle paylaşacağım. UPS aküler var bildiğiniz gibi 3 adet. Bunlar da gelmişti akülerle birlikte. Bunlar için bizde UPS cihazı vardı. Onun arızası vardı. Aslında arızasını buldum ama çok özel bir entegre var. O entegrede arıza olduğu için piyasada o entegreyi bulmak mümkün değil. Yeni bir UPS arayışı içerisindeyim. Bu UPS elime geçerse bu akülerle de bilgisayarımıza bağlantı yapacağız. Yani 3 aküyü UPS'e takacağız. Daha önceki orijinal aküleriyle 15 dakika ile 18 dakika arasında bilgisayarımızı idare edebiliyordu o akülerle birlikte. Bu delta akülerle UPS'imiz bilgisayarımızı, yani monitör artı kasamızı kaç dakika ayakta tutabilecek? O videoda gelecek. İnverter sipariş ettim. O geldikten sonra buzdolabında test edeceğim. Çamaşır makinesinde test edeceğim. Bulaşık makinesinde test edeceğim. Belki fırında, ocakta vesaire. Yani bu seriden sağlam bir 5 video çıkacaktır arkadaşlar. Gelin bağlantımızı yapalım. Hep birlikte sonucu görelim arkadaşlar.
Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. Hemen işe başlıyorum. Akümüzü inverterimize bağlayalım. Bunlardan birisi televizyon, birisi uydunun fişi. Bu televizyon, bu da uydu. Bu durumda hem uyduyu hem televizyonu bu inverter üzerinden bu aküyle besleyeceğiz. İnverterimizi çalıştıralım. Televizyonumuzu açalım. Televizyonumuzu görünür bir yere aldım. Buradan haberleri izlerim. Uydum bu arada televizyonun arkasına montajlı. Yani minik uydulardan HDMI'li. Uydumuzu da açtık. Bakalım. Bilgisayar üzerinden kronometre çalıştıracağım. Bir dakikasına bile tenezzül etmeyeceğim. Çıkacak rakam neyse 10 dakika ise 10 dakika, yarım saatse yarım saat sizlerle paylaşacağım. Burada şu kronometreyi kesinlikle durdurmayacağım. Haberleri izlemiş olurum. Tam haber saati. Şimdi videonun sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Burayı kapatalım. Videonun da uzun olmasını istemiyorum. Benim hedefim 2 saatti. Şu anda voltajımız 11.5. Yani 10 volta düşene kadar bu aküyü biz kullanacağız. 10 voltun altına düştü mü kesiyor. Voltajı kesiyor. İnverterin zorlandığını hissediyorum abi. Sanki bırakacak gibi. Bu bölüm YouTube'la alakalı. Alıcılarınızın ayarlarıyla uğraşmayınız. Televizyonu çalıştırıyor. 10.61'e düştü şu anda arkadaşlar. 10.61. 2 saat 29 dakika, yani 2,5 saat oldu çünkü 1-2 dakika geç başlatmıştık kronometreyi. Televizyon halen daha çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi uyduyu kesti sadece arkadaşlar. 2,5 saatte bitirdik sayılır. 12 amperlik bir aküyle tam tamına 2,5 saat bir televizyon bir uyduyu açık tutabildik. Bunu canlı yayında yapmamız da iyi oldu. Herkesin gözü önünde yaptık gördüğünüz gibi bu testi. Bir dahaki testlerde mutfakta çalıştıracağız, banyoda çalıştıracağız. Oralarda canlı yayın olmayacak ama kesinlikle hille hurda olmayacaktır. Neyse onu ben yansıtacağım arkadaşlar. Bir dakikasına bile dokunmadan yansıtmayı düşünüyorum. Böyle bir aküyle televizyonu, uydu kaç saat çalıştıracağız? Artık kafamızda soru işaretine cevap bulabildik. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Kanalımız bir ansiklopedi yolunda devam ediyor. Canlı yayında bazı sorular soruyor arkadaşlar. Sorulan her sorunun karşılığında bir video mevcut. Hatta bir video dememe bakmayın. Bazı soruların karşılığında 2 video, 3 video, 4 video, 5 video. Mesela bir mavi ekran videosu var. Çok soruyorlar. Necdet abi ne var? Bilgisayarın mavi ekran yapıyor. Kardeşim 3 tane video çekmiş. Mavi ekran videosunun altına şöyle bir yorum yazıyor. Necdet abi ne var? Benim bilgisayarımda mavi ekran veriyor.
Ne yapmalıyım? Elinin körünü yap diyorum ya. Ne yapacağım başka? Ya videoyu izlesene. Ya videonun adı mavi ekran. O videonun altına bile dalga mı geçiyor? Adam mı seçiyor? Ben de anlamadım git. Buna benzer video ne zaman gelir? Bayramdan sonra bir tane daha çekeceğim. 1000 wattlık invertörü bekliyorum. Buzdolabı, televizyon, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ütü, tost makinesi. Tost yaparız güzel, burada yeriz. Oh, kebap. Söz veriyorum, tost makinesiyle çok enteresan, spesiyel bir tost yapacağım arkadaşlar. Akü videoların içerisinde öyle enteresan bölümler de olacak. İşte o videoları geçmişte çektiğimiz 1200 kaç oldu bilmiyorum. 1200 düz olsun öyle diyelim. O 1200 videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, mutlu, bereketli, her şeyden önemlisi maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Eyvallah arkadaşlar.